Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir ve bugün sizlerle birlikte sitede Brainrot oynuyoruz. Aa, bezim açılmıyor. Heh. Tamamdır. Açılmasına çok var. Siz biliyorsunuzdur. Hep. Ben bunu yapamıyorum ya. Akşam girmem lazım. Akşam da çok geç oluyor. Ben de giremiyorum. Aa! Gelme masa, gelme. Kim bassa? Basa masa masa gönderdik. Gidin oğlum. Ne yapıyorsunuz siz? Ben çok oynamıyorum ya. Allah biliyorum. Kaç? 8 min. Niye beni işi döndürdün? Nasıl çocuğum?
Blueberrini Octopusini.
Önceki videoda ki videoyu ben bugün yaptım.
Cavallo virtuoso.
Birisini davet edeyim. O Özgür diye birisi var. Abimin ismi.
Cavallo virtuoso.
Ama
Cavallo virtuoso.
Kabul et.
Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso.
Kapıyı
Nubini Pizzanini. Cavallo virtuoso. Cavallo.
Aha.
Bombardiro crocodilo.
Aa! Ben çalana kadar kapatmış ya. Ya bu ne be? Bezim de açılmış. Oh be. Gel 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 gel. Aa, ne oldu?
Üst sınıf sayabiliriz. Ama maalesef. Değil mi anne? Bence de.
Ne oldu? Camı kapat.
Ne yapabiliriz?
Eve Bana açık.
Aa, sıkıldım be.
Sobanın başında gel. Evet, soba yanmıyor artık. Soba söndü. Ben yemek yapamıyorum.
Şurada bitiş
Yok, sobanın içine gel. Kaç dakika kaç dakika keseceksin?
Bu videodan da bu kadar olsun. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like ve abone olun ve görüşürüz.